Arkadaşlar merhaba. Bölgemizde yaşanan gelişmelerin yanı sıra küresel çapta sıkıntılar açıktan açığa konuşulmaya başlandı. Çin'in beklenen büyük bir savaş ve kıtlık karşısında dünya tahıllarının yüzde altmışına yakınını stoklaması hayra alamet değil. Bir hazırlık var. Ülkemizde de devlet mekanizmaları tarafından kıtlığa hazırlık adı altında bir takım hazırlıkların olduğunu da biliyoruz. Bakın, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Çin, Hindistan, Mısır ve Türkiye'nin bu ülkelerin tehdit edildiğini savunarak Amerika'nın dünyanın dört bir yanına diplomatlarını göndermesini dikkate alıyor, dikkati nazara celbediyor. Kendi diplomatlarına, bulundukları ülkelerin diplomatlarına Rusya ile ilişkilerini kesmesi taleplerini ilettiğini söylüyor. Aksi takdirde yaptırımla tehdit ettiğine vurgu yapıyor. Bu tehditlerin hiç şüphesiz iki büyük hedefi var. Biri Çin, diğeri Türkiye. Mısır zaten elini kolunu kaptırmış vaziyette. Ki Hindistan da öyle. Asıl hedefin Çin ve Çin'e yapılacak büyük baskının, hatta savaşın önündeki tek engelin Türkiye olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Rusya ve Amerika arasında zımni ya da başka türlü bir anlaşma olsa da ki olduğunu düşünmüyorum. Amerika'nın gel gel yaptığını, Rusya'yı oyuna çektiğini düşünüyorum. Ki olmasa da öyle de olsa böyle de olsa Çin ezilecek, bunu görüyoruz. Ve bütün bu hazırlıkların Çin'in ezilmesi üzerine oynandığını da, e, oynatıldığını da görebiliyoruz. Uzmanlar da keza bunu söylüyor. Rusya bu süreçten çok zararlı çıkacak ki o da çıkabilirse. Şu anda da zaten ülkede ekonomi durmuş vaziyette, savunma sanayinin bile çok zor durumda kaldığı, tanklarını dahi üretemediği, o yeni meşhur tanklarını üretemediği bilgileri geliyor. Burada kilit ülkenin Türkiye olduğu gerçeğini unutmayalım. Ülke liderlerinin üst üste ülkemizde gelip gitmesinin bir anlamı var. Haritalar burada yeniden şekilleniyor, pazarlıklar burada yeniden yapılıyor. Türkiye bu yeni düzende ya rol sahibi olacak ya da rol biçecek arkadaşlar. Rol sahibi olursak İstanbul'un işgalinin dahi masada olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz günlerde Cihat Yaycı ile yaptığımız görüşmeyi, röportajı mutlaka izleyin. Müthiş bilgiler var orada. Özellikle Rus-Türk Savaşı işte bu yüzden isteniyor. Oyunun bir kartı bu. Diğer tarafında ise bir başka kart var. Türkiye'nin bölgesinin abisi olmaya devam etmesi ama bunun karşılığında da tarafını seçmesi. Bu seçim kısa vadede karlı gibi görünse de bize ne kaybettirir, ne getirir, ne götürür açıkçası kimsenin kestirebileceğini düşünmüyorum. Devlet mekanizmalarının da bu bağlamda bilgiler aktardığını biliyoruz. Zaman zaman televizyon ekranlarında uzmanların da konuyu masaya yatırdığını görüyoruz. Ve ortaya karışık söylemler hep karşımıza çıkıyor. Net veriler yok. Çünkü hakikaten önünü kestiremeyeceğiniz bir sürecin içindeyiz.
Şunu da hatırlatmak isterim. Hatırlayın Irak Savaşı'nı. Biz bir koyup üç alacaktık. Ne oldu? bir koyduk, üç kazanmayı, üç almayı bırakın. otuz üç kaybettik ve hala da kaybetmeye devam ediyoruz. Bakın bugün Amerika tarafından bir teklif geldi Türkiye'ye. S dört yüzleri Ukrayna'ya verin, biz de sizi F otuz beş programına geri alalım diyor. Arkadaşlar, birincisi verelim demiyor. Programa geri alalım diyor. İkincisi Rusya'ya yapılacak en büyük ihanet bu olsa gerek herhalde. Putin'in yerinde siz olsanız Türkiye'ye karşı tavrınız ne olurdu? Bu açık açık Türkiye'nin Rusya karşısında Rusya karşısında tarafını seçmesi eksik oldu. Türkiye'nin Rusya karşısında savaşın tarafı olması demek aslında. Bir anlamda savaşta taraf olup hatta savaşa girme durumu dahi söz konusu olabilir. Bakın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Ukrayna-Rusya savaşı için Türk Silahlı Kuvvetleri olarak güçlü olmamız gerekiyor. Her türlü ihtimale karşı her an hazırlıklı olmamız lazım diyor. Geçtiğimiz günlerde az önce ifade ettiğim gibi Cihat Yaycı, Müstafi Tüm Amiral Cihat Yaycı Paşa'nın da söylediği gibi Türk ordusu eli tetikte olmalı demişti. Boşuna değil arkadaşlar. Yani görünen o ki bir sıkıntı var, bir tehlike var. Risklerle dolu masamız. Alınacak her karar riskli, sıkıntılı. Türkiye bu süreçten Allah'ın izniyle güçlenerek çıkacak. Buna karşı hissiyatım gerçekten güçlü. Geçtiğimiz günlerde Kazım Yurdakul'un açıklamaları heyecan uyandırıyor. Birçoğunuza ya yok canım olamaz, mümkün değil gibi gele, gelebilir ama ben umudumu yitirmiş değilim. Heyecanımı aynen koruyorum. Biz inşallah bu çukurdan da çıkacağız. Cihat Yaycı Paşa şey demişti. Bir e, çukur var. Bu çukurun içine e, ayı atmışlar e, ve o ayının olduğu çukura Ukrayna'yı da attılar şimdi diyor. Yani e, öyle bir çukur. O çukurun içine Allah korusun biz de düşebiliriz. E, istenen de bu benim gördüğüm. Bütün oyunlar bunun üzerine kurgulanıyor. Özellikle bayraktarların, SİHA'larımızın bu kadar ön plana çıkarılması Ukrayna'da. Her yerde bizim bayraktarlarımız, SİHA'larımız efsaneydi. Ama niye Ukrayna'da bu kadar öne çıkarıldı? Tabii durup düşünmek lazım. Ee, yani Rusya ile bizim karşı karşıya gelmemizi isteyen bir güç var. Bunu net olarak görüyoruz ki bunun baskıları da gelmeye başladı. Ki bunun daha da artarak devam edeceği, Türkiye için ciddi sıkıntılara yol açabilecek kadar artacağına dair görüşler de yok değil. Görüştüğümüz, röportaj yaptığımızda hemen hemen herkes aynı görüşte. Şu birkaç yıl arkadaşlar çok zor geçecek, sıkıntılı geçecek, onu e, artık görüyoruz. Kaldı ki dış politikada ülkemiz başrolü oturmuşken içeride bin türlü sıkıntı yaşıyor. Ekonomik sıkıntıları konuşacak değilim ama o zaten ülke gerçeği haline geldi. Avrupa ile kıyas götürmez ama Ülkemizdeki bu ekonomik patinaj ama ama diyorum, hep amalarla konuşuyorum. Çünkü dilimin ucuna çok şey geliyor, kendimi frenliyorum, durduruyorum. Avrupa ile kıyas götürmez bizim şu anda ülkemizde yaşadığımız bu patinaj, ekonomik patinaj. Avrupa'da son bir yılda her şeye yüzde yüz zam geldi desek bile bizimle kıyas değil arkadaşlar. Son bir yılda ülkemizde sadece akaryakıt dört beş kat arttı. Yani biraz indirim oldu, geri geldi falan ama yine artacak bugünlerde. Artması bekleniyor. Marketler yönetiyor resmen ekonomiyi. Stoklayan mı ararsınız, kara borsacı mı ararsınız, haftalık zamlar yapan mı ararsınız? Hükümet yüzde yedi K D V indirimi getirdi ama indirim gelmeden önce, bir gün önce her şeye yüzde on yedi, yüzde yirmi yedi zam yapıldı. Sonra bir de yüzde yedi indirim yaptık diye de hava atıldı. Yani millet de alay eder gibi, devlet de dalga geçer gibi e, böyle havalar atan marketleri de gördük. Kesilen cezalar var. Devede kulak. O cezaların da ödeneceğini, tahsil edileceğini düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Velhasıl bakın içeride sıkıntılar var dedim. Tarımda bu bahar, bu yaz istenen netice alınmazsa sonbaharda fiyatlar geçen yılı mumla aratacak. Tarımda milli seferberlik yapılmazsa uzmanların da ifadesiyle bugünleri mumla ararız. Özgür Demirtaş'ın attığı bir tweet var. Çok konuşuldu sosyal medyada. Diyor ki, hükümet asgari ücrete üç dört aya bin T L daha zam yapar. Ama insanlar bu yaz sonu beş bin iki yüz elli T L ile şu anki dört bin iki yüz elli T L ile alabildiklerinden daha az meyve, daha az sebze, daha az et, daha az süt alabilir diyor. Bu yazdıklarım yine gerçek olur, tweetler atılır ama bir şey değişmez diyor. Bakın tam da demeye çalıştığım şey. Asgari ücrete zam yapmak çözüm değil. Çözüm rafta fiyatları indirmek. İndiremiyorsak bile durdurmak. Bunun yolu da üretimden geçiyor. Üretim, üretim, üretim. Başka çare yok. Üretmediğimiz, üretemediğimiz sürece bu zamlar durdurulamaz. Asgari ücreti on bin yaparsanız da bir şey değişmez. Fiyatları da on minvalde yükseltirsiniz arkadaşlar. Bugün iki tane bakan çıkmış. Birisi asgari ücrete yapılan zammı kafi derecede diyor. Diğeri de ekonomide sorun görmüyorum, rayına oturdu her şeyi der gibi bir açıklama yapıyor. Bakın daha önce de söyledim. Biz bu ülkede bu söylemleri çok gördük. Bu söylemler halka hitap edenler, bu söylemlerle halka hitap edenler siyaset sahnesinden silindikleri gibi hayırla da yad edilmiyor. Bugün dikkatimi çeken bir başka şey. AK Partili seçmen partisine gerçekten çok kızgın. Görüştüğüm, sohbet ettiğim, hala da AK Parti'ye oy vereceğim diyen ya da vermek için bahane arıyorum diyen bir seçmen kitlesinden bahsediyorum. Ekonomik sıkıntılardan ötürü değil, söylemin değişmesinden ötürü, siyasilerin haldan anlamamalarından ötürü AK Parti'ye küskün insanlardan bahsediyorum.
Aynen onların söylediğini aktarıyorum. Özellikle rica ettiler benden, bu konuya gir abi. Biz AK Parti'ye oy veriyoruz, vereceğiz de, vermek istiyoruz, bahane arıyoruz ama oy vermeyin bize diye çırpınıyor resmen bu insanlar. Niye böyle yapıyorlar diye söyleyin dediler. Ben de onların söylediğini bir ortamda konuşulanı aynen aktarıyorum. Geçen sene bin lira kira ödediği ev için ev sahibi arıyor, diyor ki kızım gelecek çık. Yalan tabii. Çünkü çıktığı an biliyor ki o evi bin liraya değil üç bin liraya dört bin liraya kiraya verecek. Bunu siyasilere anlattığımızda arkadaşlar hain oluyoruz. Ağrımıza gidiyor açıkçası. Yani bu ülkede kimsenin kimseye yalan borcu yok. Ülkenin geldiği hal ortada. Bugün, bugün bazı internet sitelerinde kira artış oranları var. Beylikdüzü'nden örnek veriyorum hep. Geçen sene ortalama kiralar bin beş yüz iki bin bandındaydı Beylikdüzü'nde. bin beş yüz iki bin aralığında gezerdi. iki bin beş yüze kadar da çıkardı yer yer. Beylikdüzü'nde. üç bin liraya, üç bin liraya e, yani çok lüks evler, villa tipi evler vardı. üç dört bin liraya. Bugün Beylikdüzü'nde arkadaşlar bir artı birler üç bin lira ile dört bin beş yüz lira beş bin lira arasında. bir artı birlerden söz ediyorum. iki artı birler, üç artı birlerse dört bin beş yüz beş binden başlıyor, yedi sekiz bin liraya kadar çıkıyor. Ortalama evlerden bahsediyorum. Arkadaşlar ortalama evlerden bahsediyorum. Öyle lüks evler falan değil. Bakın ben fikrimi her platformda beyan ediyorum. İktidar halden anlamıyor, muhalefet de çözüm üretmiyor. Ortada çok ciddi bir sorun var. Kimse elini taşın altına koymuyor. Tarımda neden bu hale geldik diye yediden yetmişe, üreticisinden marketçisine herkes seslenişti. Ama siyasi kanattan öyle sanıldığı gibi bir ses çıkmıyor arkadaşlar. Yani iktidar keza zaten durumdan memnun, sıkıntı görmüyor. Ama muhalefet ise konuşmaktan başka bir şey yapmıyor. O konuşmalarda cılız cılız sesler. Muhalefet demek bu ülkede maalesef arkadaşlar iktidara gelirsek çözeriz mantığı ile çalışmak demek. Ki iktidara gelmek gibi gayeleri olduğunu da düşünmüyorum ya. Kimdi hatırlayamıyorum ama gazetecilerden bir tanesi, vefat eden gazetecilerden bir tanesinin böyle bir tanımı vardı. Türkiye'de muhalefet iktidara gelmemek üzere programlıdır diye. Ki kaldı ki iktidar zaten mental yorgunluk ve güç sarhoşluğu içinde halktan kopmuş vaziyette. Arkadaşlar bakın şeker fiyatı dört ayda yüzde yüz altmış beş zamlandı. Arkadaşlar asgari ücrete yüzde elli zam yaptık diye övünen, sanki himmet etmiş edasıyla gururlanan bakanlardan, milletvekillerinden söz ediyorum size. Ama bu milletvekillerinin, bu bakanların şekere gelen zamdan haberi var mı acaba? dört ayda yüzde yüz altmış beş ne demek? Türk Şeker, perakende tüketicileri korumak amacıyla sanayiciye satışı durdurup sadece zincir marketlere ürün vermeye başladı biliyorsunuz. dört ay önce elli kilogram olan torbası, elli kilogramlık olan şeker iki yüz altmış beş liradan satılıyordu. Şu anda yedi yüz on liranın üzerine çıktı.
Başka bir ifadeyle şeker fiyatı dört ayda yüzde yüz altmış beş artış gösterdi arkadaşlar. Kimse bunu konuşmuyor. Eee tabii şeker de yemeği verek değil mi? Çay simit. Çayı da şekersiz içeriz. Ne olacak? Yeter ki milletvekillerimiz rahat olsun. Onların makamlarındaki huzurları bozulmasın. Altlarındaki konforları bozulmasın. Maaşları düşmesin. Her nasıl oluyorsa H D P de dahil. Bakın milletvekilleri maaşlarının söz konusu olduğu zamanlarda nasıl güzel anlaşıyorlar. Yani. Arkadaşlar sözü bir resim gösterip öyle bitirmek istiyorum. Bu resme iyi bakın lütfen. Bizim için utanç vesikası olarak yeter de artar bile. İstanbul'un Fatih ilçesi burası. Hobyar Mahallesi. Gürünhan Mescidi. bin dokuz yüz elli iki yılında Sivaslı bir iş adamının yardımlarıyla inşa edildi burası. Gürünhan'da bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çıkan yangın sonrası zarar gören mescit bu tarihte yenilendi. Ancak mescidin minaresi yaşanan yangın sonrası iş hanına bitişik bir şekilde yapılması işte ortaya böyle bir görüntü çıkardı. Diyecek başka sözüm yok. Hayırla huzurla kalın.